Çıkarıyorsunuz ama.
Ama jokerimi kullandıktan sonra
%50 jokerinizi kullanırsanız iki cevap çıkacak.
tamam, iki cevap <laughs> çıkacak.
İki tane seçenek kalacak.
Fakat devam etmek zorunda kalacağım. Ve 30 binim şu anda garanti.
Burada itiraf edeyim.
Butik garanti.
Burada yarışmayı seyretmiyorsunuz belli. İki cevap seçeneği kaldıktan sonra da yarışmadan çekilebilirsiniz.
Ben yarışmayı seyrediyorum ama yani evet olmuyormuş.
Heyecanlı değilim, rahatım falan dediniz ama
Evet. İki cevap seçeneği kaldıktan sonra da çıkabiliyoruz.
yarı yarıya joker hakkınızı kullanabilirsiniz.
Tamam, o zaman
Ve yarışmadan da sonra da çekilebilirsiniz.
cevap vermediğim sürece tamam.
Kullanıyorum. Yarı yarıya joker hakkını da kullanıyor. Son jokeri. 60 bin lira kazanacak değerli seyirciler. İki tane yanlış seçenek çıkıyor.
Oo.
Sünger. Yok.
Sünger bitkiymiş. Deniz tarağı da aynı şekilde bitkiymiş. Yani çarkıfelek, yakamoz.
Hangisi bir hayvan değildir? Kafanız iyice karıştı sizin.
Bence hislerime göre bence çarkıfelek ama hani aslında barajı da geç.
Yani o çıkan iki tane seçenek hayvanmış.
Evet, anladım.
Anladın mı? Cevap verecek misiniz yoksa 30 bin liraya alıp gidecek misiniz? Burada çıktınız.
30 bin lirayla yapabileceklerim bir köşede, 60 bin lirayla bir köşede, 15 bin lirayla bir köşede. <laughs> Şu anda bir muhasebe yapıyorum. Çok zor bir karar. Çok. Ama şöyle bir şey var. Hislerime güveniyorum. Ama yok, riske girmek istemiyorum.
Yakamoz duydunuz mu? Biliyor musunuz?
Duymadım. Sadece hislerime güveniyorum.
Yakamoz nedir bilmiyor musunuz?
Yakamoz bir doğa olayı.
Doğa olayısı hayvan değil.
Aynı zamanda hayvandır belki.
Belki hayvan. Ne güzel. Yasemin olsaydı şurada bir kahve pişirip falına bakıp cevap verebilirdiniz.
Ay ne güzel olurdu. Yani
Çarkıfelek'te hayvan olmayabilir bir yarışma programı.
Ya ben az önce evet tamamen tersini düşündüm.
Değil mi?
Gerçekten uyarmanız çok iyi oldu.
Ben uyardım sizi.
Ben kafam gitmiş tam tersine. Hayvan değildir. Tabii ki de yakamozu düşünüyorum. Ben hayvandır derken.
Onun için habire söylüyorum yani uzunca bir süredir
Evet. Evet. Siz hani yarışma psikolojisinden gerçekten iyi anlıyorsunuz karşınızdakinin psikolojisini. Çok çok zor bir karar.
o 30 bin lira ve 60 bin lira.
Çok zor bir karar. Aslında risk almam diyordum. Ama oraya çıkınca
Bazı durumlar var ki risk alınabilir. Başta da elenip gidebilirdiniz. Yani garantisi mi vardı buraya oturduğunuzda?
çok kışkırtıcısınız Kenan Bey.
Efendim?
<laughs> Çok kışkırtıcısınız.
Evet.
<laughs>
Hakikaten yani onun bir garantisi var mıydı 15 bin lira almanın garanti?
Kesinlikle yoktu.
Niye kışkırtayım ki? Sadece hakikati söylüyorum.
Haklısınız. Yakamoz çıkacak. Şimdi ben alacağım.
Hala oradayız. Arşın burada. Burada 30 bin lira var burada.
Alacağım, gideceğim, siz diyeceksiniz. Hangi cevabı söylerdiniz?
Biz 125 bin liralık soruyu göreceğiz sonra.
Sonra yeşil ışık yanacak. 125 milyarlık soruyu da göreceğiz, evet. Heyecan şimdi geldi. <laughs> Yakamoz evet doğa olayı ama hayvan da olabilir.
Çarkıfelek de bir yarışma <laughs> programının adı.
<laughs>
O da hayvan olabilir. Hayvan değildir ya da olabilir.
Aa, yakamoz.
30 bin lira.
Kenan Bey bir söyleyin diyorsunuz, bir çek diyorsunuz ama. Yakamoz bir doğa olayı, evet. A yakamoz.
Emin misin?
Eminim.
Son kararınız.
Son karar. Olsun.
Denizde bir şeyler olur böyle. Kıpır kıpır. Ateş böceği gibi hani. Yanar hep. Biz ona yakamoz deriz. Daha bunun bir ışık olayı olduğunu zannederiz. Ben doğru cevap biliyordum. Daha doğrusu yakamoz yani onun bir hayvan olduğunu biliyordum.